Yani çobanlıktan geleceksin, cumhurbaşkanı olacaksın, ondan sonra diğerleri için de Suudi Arabistan'a gitsin diyeceksin. Böyle şey olur mu? Nice genç gurbette, uzak ülkelerde vatan hasretiyle, aile hasretiyle eğitim görmek zorunda kaldı. İşte biz bugün bu zulmü sona erdiriyoruz. Biz bir mağduriyeti gideriyoruz. Biz kırılmış kalpleri tamir etmenin mücadelesi içindeyiz. Yaralanmış vicdanları tedavi etmenin gayreti içindeyiz. AK Parti olarak Anadolu çocuklarının, yoksul çocukların önünü, istikbalini açmanın gayreti içindeyiz. C H P her ne yaparsa yapsın, millet iradesi galebe çalacaktır. C H P her ne yaparsa yapsın, milletin dediği olacaktır. C H P kimi çağırırsa çağırsın, kimi neye davet ederse etsin, meclis görevini bir hakkın yerine getirecektir. C H P şiddetine, C H P zorbalığına, C H P tahriklerine asla ve asla boyun eğmeyeceğiz. C H P'nin azınlık olarak milli iradeye ipotek koyduğu dönemler geri gelmemek üzere kapanmıştır. C H P'nin bu ülkeyi bin dokuz yüz kırklara götürme sevdasına bu millet asla ve asla izin vermeyecektir. Sevgili kardeşlerim, komisyon ve alt komisyon yasa teklifini şu anda ekranları başında bizi izleyen milletime sesleniyorum. Lütfen bunu iyi dinlesinler. Kim demokratmış? Bunu iyi izlesinler. Bu bakımdan önemsiyorum. Komisyon ve alt komisyon yasa teklifini doksan bir saat kırk bir dakika görüştü. Pazar günkü yapılan çalışmaya rağmen bu kadar görüştü. Kaç konuşma yapıldı biliyor musunuz? üç yüz kırk iki konuşma yapıldı. Peki AK Parti kaç tane konuşma yaptı burada? yirmi iki konuşmayı iktidar partisi AK Partili üyeler yaptı. yirmi iki. otuzunu C H P'li üyeler yaptı. Şimdi geliyorum da arkada farklı şeyler var. on beşi de M H P'li üyeler tarafından yapıldı. Komisyon üyesi olmayan yüz dört milletvekili söz aldı. Bunlardan dört tanesi AK Partili, ikisi M H P'li, dördü B D P'li ve dikkat edin doksan dört tanesi C H P'li.
Görüşmeler sırasında komisyon üyesi olan ve olmayan toplam yüz yirmi dört C H P'li konuştu. Hele hele bir tanesi işte o kalbi olduğu söylenen on iki saat aralıksız konuştu. Ama karşıyız demekten başka da hiçbir şey söylemedi. İmam Hatip okullarını sizlere açtırmayacağız demekten başka bir şey söylemedi. Daha da ilginci, C H P Genel Başkanı milletvekillerine tahammül olduğu için söylüyorum bunu. Çünkü arkadaşlarıma da kendi elemanı çok bağırıp çağıran bir tane var. O gösterdi. C H P Genel Başkanı milletvekillerine telefon mesajı göndererek komisyonu işgal etmeleri için bizzat talimat verdi. Pazar günü komisyonda yaşananlar C H P'nin, C H P Genel Başkanı'nın gözü dönmüş C H P milletvekillerinin eseridir. Ve komisyonu, komisyon salonunu işgal etmek için talimat alan C H P'li milletvekilleri geç geldikleri için salonda yer bulamamışlardır. Neden? Geç kalkmanın, geç uyanmanın kızgınlığı içinde C H P milletvekilleri şiddete başvurdu. Değerli arkadaşlarım, ben bilmiyordum. Bu bant, seloteypin bağlandığı yere tank denilmiş. İşlerinden bir tanesi de ki yarım kilo ağırlığında onu savuruyor ve komisyon başkanı Sayın Avcı'nın başının yanından geçiyor. Bu başına isabet edebilirdi. Bunu yapan kim? O da yine üst düzey yöneticilerden bir tanesi. Parlamentoda. Pet şişeler vesaire hepsi havada uçuyor. Yapanlar C H P'li üyeler. C H P'nin demokrasiden anladığı, uzlaşmadan anladığı, kendi istediğini hükümete yaptırmak, hükümeti esir almaya çalışmaktır. Bu olayda bir kez daha görülmüştür ki mesele muhalefetin konuşup konuşmaması değil. Mesele muhalefetin çoğunluğa dayatması içine girmesi, benim istediğim olmazsa yaptırmam demesidir. Bütün bu şiddet eylemlerine rağmen teklif komisyonda görüşülmüş ve